Şimdi Dünya Atlası ile devam edeceğiz. Çin'e gidiyoruz. Çin, kadim medeniyetlerin beşiği, çağlar boyunca yeniden inşa edilen bir imparatorluk. Burası zamanın başladığı topraklardan teknolojinin zirvesine uzanan bir ülke. Dünya Atlası'nın Çin bölümünü ekranlarınıza getireceğiz.
5000 yıllık bir uygarlık, İpek Yolu'nun doğduğu, pusula ve kağıdın keşfiyle dünyayı değiştiren topraklar. Çin, binlerce yıllık tarihiyle dünyanın en eski ülkelerinden biri. 19. yüzyıla kadar dünyaya kapalı bir ülke olarak kalan Çin, artık dünyanın en hızlı büyüyen ekonomilerinden biri haline geldi. Peki bir yanda geleneklerine sıkı sıkıya sahip çıkarken, diğer yanda dünyayı şekillendirmeye çalışan Çin nasıl bir ülke?
1.4 milyar kişiye ev sahipliği yapıyor. Dünyanın en büyük nüfusuna sahip olabilmek için Hindistan'la yarışıyor. Küresel ekonomiye yön veriyor. Yüz ölçümü o kadar büyük ki birden fazla iklimi yaşayabilmek mümkün. Burası Asya Pasifik'in en gizemli ülkelerinden biri.
Çin, resmi adıyla Çin Halk Cumhuriyeti, insanlık tarihinin tanık olduğu en kadim topraklardan birine sahip. Örneğin bu gördüğünüz Yunmu adamı tam 1.7 milyon yaşında. O, Çin'de keşfedilen en eski insan. Bu nedenle Yunmu ilçesi Asya'da insanoğlunun beşiği olarak kabul ediliyor.
Çin 4000 yıllık yazılı bir tarihe de sahip. Ülkede ilk imparatorluklar M.Ö. 2000 yılında Sarı Nehir çevresinde doğdu. Yazılı kaynaklarla tam doğrulanamasa da ilk hanedan Şah Hanedanlığı olarak kabul ediliyor. Çin tarihini araştıran pek çok bilim adamı, arkeolog yakın zamanda Şah Hanedanlığı'nın varlığını destekleyen kanıtlar buldu. Ancak bu hanedanlık kimilerine göre hala güçlü bir efsane olmaya devam ediyor. Ve Çin Hanedanı. Bu hanedanlık Çin tarihinde bir dönüm noktasıydı. Milattan önce 221-206 yılları arasında İmparator Qin Shi Huang Çin'i ilk kez tek bir yönetim altında birleştirerek modern Çin devletini kurdu. Ayrıca ülkeye bugünkü Çin ismini veren de ülkenin imparatoru olarak kabul edilen Qin Shi Huang'dı. İmparator Qin Shi kendinden önceki kralların yaptırdığı duvarı birleştirerek Türk ve Moğolların akınlarına karşı Çin Seddi'ni inşa eden isim oldu. Qin Shi Huang kimilerine göre çok zalim bir yöneticiydi. Her insan gibi onun da korkuları vardı. İmparator da ölümden çok korkuyordu. Öyle ki bir mezar kompleksi inşa ettiren Qin Shi Huang kendini koruması için yaklaşık 8.000 heykelden oluşan bir ordu da yaptırmış. İmparatorla birlikte gömülen bu kil askerler 20. yüzyılın en büyük keşfi olarak kabul ediliyor. Çok kez birleşip parçalanan Çin'de sayısız hanedanlık kuruldu ve yıkıldı. Ancak bunlar kültürden ekonomiye, bugünkü Çin'in dünya sahnesindeki rolünü şekillendiren önemli miraslar bıraktı. Kağıt, barut, ipek, pusula, matbaa, porselen bunlardan yalnızca bazıları. Son hanedanlıksa Qing Hanedanlığı oldu. 300 yıl kadar ülkeyi yöneten Qing Hanedanlığı döneminde Batı'nın göz diktiği ülke adeta bir sömürge haline geldi. Tüm limanları Batılıların ve Rusların eline geçen Qing Hanedanlığı'nda Çinliler artık ikinci sınıf insan muamelesi görüyordu. Hanedanlık uzun yıllar süren halk isyanlarının ardından sonunda düştü. 2000 yıllık imparatorluk dönemi sona erdi ve 1911 yılında Çin Cumhuriyeti kuruldu. Bu ülke için yeni bir dönemin başlangıcıydı.
Ancak merkezi bir otorite sağlanamaması ülkeyi yeniden bir iç savaşa sürükledi ve 1949 yılında Mao Zedong Tiananmen Meydanı'nda Çin Halk Cumhuriyeti'nin resmen kurulduğunu duyurdu. Batı'nın gelişmesine engel olmaya çalıştığı Çin için artık dünyaya açılma vakti gelmişti. Sovyetlerden uzaklaşan Çin, Amerika Birleşik Devletleri ile yakınlaştı. Amerikan başkanları ülkeye ard arda ziyaretler gerçekleştirdi.
The Chinese people are a great people. The American people are a great people. We have at times in the past been enemies. We have great differences today. What brings us together is that we have common interests which transcend those differences.
1976'da Mao'nun ölümü sonrası ise Çin'de pek çok şey değişti. 1980'den sonra ekonomik ve küresel bir yükselişe geçti ülke. 100 yıl önce dünyanın en fakir ülkelerinden biri olan Çin artık bir süper güç olma yolunda hızla ilerliyor. Çin'in yüzyıllardır başkenti olan Pekin ise hem tarihin hem de geleceğin izlerini taşıyor. İmparatorlukların ihtişamından modern dünyaya uzanan Pekin'e biraz daha yakından bakalım. Yaklaşık 3000 yıllık bir tarihe sahip olan bu kentte görülecek pek çok yer var elbette. Ancak bizim ilk durağımız dünyanın en büyük yapılarından biri olan binlerce kilometrelik bir duvar olacak. Herkesin hayatında en az bir kez dahi olsa fotoğrafını gördüğü Çin Seddi'ne gidiyoruz.
Çinliler buraya sonsuzluğa uzanan duvar ismini vermişler. Gerçek uzunluğu yakın tarihte teknolojinin son imkanlarıyla ancak ölçülebilmiş ve 21 bin kilometreden fazla olduğu belirlenmiş. Çin Seddi 16 bölümden oluşuyor. Bizler Pekin'in kuzeyindeki Badaling'deyiz. Burası 1505 yılında Ming Hanedanlığı döneminde inşa edilmiş. Deniz seviyesinden 15 metre yükseklikte ve dağların zirvesinde kilometrelerce uzayıp giden devasa bir yapı.
土耳其的朋友们，大家好，这里是中国的长城。古语有云：“不到长城非好汉。”欢迎土耳其的朋友们和世界各国的游客到我们中国来参观。中国的人民非常欢迎大家的到来。
这里是中国的万里长城，然后这里有很美丽的风景，然后欢迎土耳其人民来这里玩。
我是一名河南人，然后从小的时候，就在课本上学到了很多关于长城的风景，然后，今年是一名大二的学生，然后。
Badaling'de kuzey kesimindeki zirveye ulaşmak bile yaklaşık 2 saatimizi aldı. Dimdik rampalardan düşe kalka nefes nefese çıktık. Yüzyıllar önce burayı hangi şartlarda ve zorluklarda yaptıklarını düşünerek kaleye vardığımızda biz de hatıra fotoğrafı çektik ve izdiham arasında bu atmosferi yaşıyoruz. Tarihçiler yüzyıllardır Çin Seddi'nin gizemini araştırıyor. Bugün bile hala keşfedilmemiş sırları var.
Ve Cennet Tapınağı. Bir zamanlar yalnızca imparatorların adım atabildiği bu yapı bugünse yüz binlerce turisti ağırlıyor.
Burası Orta Çağ'dan kalma dini yapılar kompleksi. İmparatorlar buraya gelip bereket için dua ederlermiş. Burası mimarisiyle de Pekin'in yüzyıllardır simgesi.
Tapınakta iç içe halka şeklinde 3 sütun bulunuyor. Bunlardan biri yılın 4 mevsimini, ikincisi yılın 12 ayını ve üçüncüsü de 24 hasat zamanını simgeliyor.
Cennet Tapınağı ziyaretçileri adeta yüzlerce yıl öncesine de götürüyor.
Bu kıyafetler Çin hanedanlığında kullanılıyormuş. Onlar da bugün antik çağda yapılan bu dini komplekste gezerek en güzel fotoğraf karelerini çekmeye çalışıyor.
大家好，我现在穿的衣服是中国，古代的一种服饰，但是可能并不是完全的正确，因为我现在穿的这个就是应该是一种拍摄的道具，但是也是非常的符合。
大家好，我来自中国，然后我现在在中国北京天坛公园。我今天穿这个服装，意义在于这个是我们中国古代清朝，娘娘的一个服饰，是皇帝的妃子的装扮，但是可能并不正确，因为今天我们用于这个妆造的拍摄。
Tapınağın etrafını yeryüzüyle cennetin birleşmesini simgeleyen 4000 çınar ağacı çevreliyor. Hemen arkamda yüzyıllardır günümüze ulaşan tarihi çınar ağaçları var. Tapınak 1998 yılından beri tüm bu özellikleriyle UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde.
Pekin'in kalbinde yer alan Tiananmen Meydanı dünyanın en büyük meydanlarından biri olarak biliniyor. Çin'in modern tarihindeki önemli olaylara tanıklık eden meydan, mimarisi ve geniş alanıyla her yıl milyonlarca turist ağırlıyor.
Bugün hafta içi ve günün herhangi bir anlamı yok. Tiananmen Meydanı'nda her sabah güneş doğumunda bayrak göndere çekme töreni düzenlendiğini öğrenince buraya geldim. Ama arkamdaki bu sıra önündeki on binlerce kişiyi bekliyor ve metrodan inen Çinliler koşarak sıraya giriyor. Her sabah düzenlenen bu törene Çinlilerin ilgisi ve titizliği ise dikkatimi çekiyor.
Çin'in son imparatorluk hanedanı Qing Hanedanı'nın ülkeye bıraktığı en önemli mimari yapılardan biri olan Prens Gong Sarayı da başkent Pekin'de bulunuyor.
Burası Prens Gong'un Sarayı Müzesi. Pekin'in en büyük ve en iyi korunan saraylarından birini geziyoruz. Aynı zamanda Antik Çin dönemindeki feodal toplumda ayrıcalıklı sınıfın ihtişamlı yaşamını da yakından tanıyoruz. Sarayın en ihtişamlı yapısı hemen arkamdaki bu Budist tapınağı. Tapınakta Qing Hanedanlığı döneminde yaşayan Prens Gong'un kişisel eşyaları, o dönemki önemli klasikler ve önünde ise Budist inancını taşıyan farklı ritüeller var. Saray birçok konak ve avludan oluşuyor. Her konaktan çıktığınızda hem karşınızda hem de sağınızda ve solunuzda ayrı konaklar var. Burası Dilek Köşesi. Kırmızı tahtalar üzerindeki yazılarda aşk, evlilik, sadakat, para, sağlık gibi dilekler yazılı ve Çinliler bunu alarak ağaca ve yanındaki duvara asıyorlar. 60 bin metrekarelik sarayı hafta içi bile günde on binlerce kişi ziyaret ediyor.
1750 yılında Pekin'in kuzeybatısında inşa edilen bu yazlık saray tıpkı diğerleri gibi kuzeyden güneye doğru çizgiler halinde inşa edilmiş. 1860 yılında İngiliz ve Fransız kuvvetleri burayı işgal ettiğinde içerisindeki dini mabetleri yağmalamış. 1980'lerde aslına uygun şekilde yeniden restore edilmiş.
对这个园子有一个大概的一个初步的了解，就是它属于皇家园林。那么这所建筑是皇家园林里面比较特殊的一组建筑群，它是一组宗教建筑。宗教建筑，具体来讲是属于藏传佛教，它是皇家园林的一部分。大家可能都知道，皇家园林里面一般都喜欢建这种佛教的建筑，而中国古代的皇帝，尤其是清朝的皇帝。
Burası Lama Tapınağı, Pekin'in en eski Budist tapınaklarından biri. Tibet Budizminin Gelug mezhebiyle ilişkili. İçeride tütsü yakarak dilek diliyorlar. Tapınak içerisinde birçok yapı var. Her birinin içinde farklı felsefeleri temsil eden Budalar bulunuyor.
Pekin'in tarihi sokaklarının derinliklerinde geçmişin izlerini bugüne taşıyan bir yer var. Şişahay. 10 tapınak denizi anlamına gelen Şişahay bir zamanlar önemli bir liman merkeziydi.
Shichahai Parkı ortasında uzayıp giden Houhai Gölü'ne ev sahipliği yapıyor. Burası aynı zamanda şehrin stresinin hemen yanı başında doğayla tarihin buluştuğu bir mekan. Etrafındaysa Çin'in mahalle kültürünü tanıyabileceğiniz bolca hutonglar var.
Hutong, Pekin'de dar sokaklara verilen isim. Evler hep birleşik yapılmış, ortak avlular kullanılmış. Bu da Çinlilerin komşuluk kültürünün güzel bir örneği. Tek katlı evlerin Çin tarzı mimari süslemeleri ise göz kamaştırıyor.
这里的房屋结构呢，是中国传统民居的结构。它的屋檐的话是中国传统的老北京特色，带一个像这样子的门户门当这样子的一个结构，然后有传统的红色的大门，也是中国特色的这个代表。然后家家户户都有在过年的这个时节呢，都会陈列红灯笼。
Houhai Gölü her kış mevsiminde tamamen buz tuttuğu için üzerinde kış sporları ve aktiviteler yapılırdı. Ancak bu yıl Pekin'de kışın ortasında bahar günleri yaşanıyor. Bu da küresel iklim değişikliğinin acı bir tablosu.
Siyah beyaz kürkleri, büyük yuvarlak yüzleri, bambuya olan düşkünlükleri. Pandalardan bahsediyoruz. Onların Çin kültüründe ayrı bir yeri var. Adeta ülkeyle özdeşleşen pandalar tarih boyunca Çin sanatında ve mitolojisinde yer almış, ülke için adeta bir gurur kaynağı haline gelmiş. Hatta Çin zaman zaman panda diplomasisiyle pandalarını başka ülkelere ödünç vererek dostane bağlarını da güçlendirmeye çalışmış.
Bu sevimli pandalar günün önemli bir kısmını genelde yemek yiyerek ve uyuyarak geçiriyor. Bir panda günde yaklaşık 60 kilogram işte bu bambulardan yiyormuş.
Hemen arkamdaki sıra daha büyük bir panda olan Menglan'ı görmek için bekliyor. Ama bu bekleyişin herhangi bir zamanı yok. Çünkü onların ziyaretini ancak Menglan isterse kabul ediyorlar. Çünkü uykusunda uyanınca biraz sinirli olabiliyor.
Binlerce yıllık bir medeniyet olan Çin'in mutfağı da bir hayli zengin. Dünyanın en ünlü mutfakları sıralamasında hep ilk sıralarda yer alan Çin mutfağı, tofu, soya fasulyesi, erişte ve olmazsa olmazı pirinçle binlerce tarifi barındırıyor.
Bugün Çin'in kuzey mutfağını deneyimleyeceğiz. Çetin iklim şartlarından dolayı buranın en meşhur yemekleri arasında kaz eti ve balık var. Ortaya konulan yemekler 15 dakika süre içerisinde pişecek ve paylaşımlı bir şekilde yiyeceğiz. Yemekler pişti, kaynayan kazan açıldı. Şimdi tadım vakti.
这个锅里啊，推荐大家吃这个，这是用玉米面做的玉米饼。这个玉米饼蘸上汁，然后一起吃。你们看啊，这个锅里的内容非常丰富，有很多很多好吃的。你比如说这个鹅，这是鹅的翅膀，就是鹅的这里。OK，然后长时间炖煮了之后呢，它的肉已经离骨了，肉和骨头分开了，所以肉里面是有非常好的调料的味道和汤汁的味道。那我们现在吃一口。
北方主要以面食为主，特别像这个东北，你看就刚刚那个陈老师也说了，有这个玉米面的，还有刚才我们说的那个小花卷儿，就以面食为主。北方人可能喜欢吃面，然后呢，还有就是我最喜欢的是这个粉条。
Ben Türkçe biliyorum. Biz şimdi Harbin şehrinde ve şimdi Tiegodun yiyoruz. Harbin Rusya ile çok yakın bir yer ve burada çok çok Çinliler Rusya yemekleri de çok seviyor.
Uzak Doğu'da alışkın olmadığımız bu çubuklarla yemek yemek zorundayız. Bazen zorlansam da bunu belli etmemeye çalışıyorum ve lokmaları genelde kolay olacak şekilde ayarlamaya çalışıyorum.
Çin imparatorluklardan cumhuriyete bugüne kadar çok büyük değişimler geçirdi. Çin için Napolyon'a ithaf edilen bir söz var. Bir rivayete göre Napolyon, bırakın uyusun, Çin uyanırsa yer yerinden oynar demiş. Ekonomisi, tarımı, bilimi ve askeri gücüyle bugün ülkelere adeta meydan okuyan Çin, dünyanın en büyük üretim merkezlerinden biri. Ancak pek çok krizle de karşı karşıya. Nüfusun azalması ekonomik büyüme için önemli bir tehdit olarak görülürken, diğer yandan Tayvan'la egemenlik sorunu da hala çözülebilmiş değil. Tüm bunların gölgesinde Çin büyümeye ve özellikle Amerika Birleşik Devletleri ile her alanda rekabet etmeye devam ediyor. Dünya Atlası'nın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere.